Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine bir tane oyun buldum. Oynayan vardır. İsmi Be a Soldier Simulator. Şimdi bu oyunda bunları öldüre öldüre para kazanıyoruz. Ondan sonra ben de yeni başladım ama öyle biliyorum. Kardeşimden gördüm. Ondan sonra geliyoruz, burada satıyoruz. Bu aldığımız iksirlerle de böyle bölüm yerler açıyoruz. Böyle geliyoruz, yer açıyoruz. Geber. Şurada da yazıyor 2 lira bir iksire geliyormuş. Hemen iksir alalım. Arkadaşlar hastayım, sesim kötü gelebiliyor. Bir şey olmazsa sevinirim. Yani. Bunları da öldürmesi çok zormuş ya. Ama oyun güzelmiş. Siz nasıl buldunuz? Yorumlara yazın. 9 canlı adam mı olur? Hepsi 20'nin üzerinde. Bu 9 canlı. Ağzına tükürdüm. Niye 9 canlı geliyorsun yerime? Allah'ım yarabbim. 8 canlı geldi şimdi. Aha 13. Ay. Hepsi farklı farklı çıkabiliyor. Mesela adamla bakıyoruz. Farklı farklı şeyleri var. Ha, adamın çalışanı da var. Buradan upgrade var. Oradan bir şeyler yükseltebiliyorsunuz. Ben bir şu, bir de şu. Ne yükselteceğim? Bu kendi karakterinin hızı herhalde. Çok İngilizcem yok. Askerlerin hızı. En çok bildiğim matematiktir. Onun arkasından fen falan. Sosyal bilgiler çok bilmem. Bilirim de ama o kadar da fazla değil. İngilizceden daha az. Ay daha çok. Acaba nereden kılıç değiştiriyor?
Aha buldum. Select Unit'ten Spearman alacağım. O zaman biraz daha gebertelim. Yorumlarda geçmiş olsun yazmayı unutmayın. Vuruyorum şu an. Zor nefes alıyor arkadaşlar. Böyle aldığınız gibi geri geliyor. Travel yazdığı yer ne? He, dünya. Arena 1 10'a kadar herhalde. Aynen. Arena 10'a kadar. Yani farklı farklı arenalar var. Biz şu an birinci arenadayız. Herhalde sonra bir tane oyun gibi tarla vardı. Sonra onun üstüne gelince topluyorduk. Öyle sonradan bir para miktarı vardı. Aklıma oyun geldi ya. İsmini bulursam çekerim. Onunla ilerlemiştim ben. İlerlemeyi geç, bayağı ilerlemiştim. Yine alanlarımızı aldık. Ay. Belki izlemeyen olabilir ama neyse, hala video çekmeye uğraşıyorum sizin için. Onlardaki şey var lan bende. Şimdi fark ettim. Hemen sele gidiyoruz. Neden sen şey neydi? Şuna mavi iksirden. Heh. Şimdi söyleyebilirim. Horse mı? Ne ya bu? Neyse. Şunu biriktireceğim bir. Şunu öldürdüm. Ne yetecek herhalde.
Aynen yetiyor. Neydi şimdi? Büyütme. Sesimi kıstım. Ama kendim. Şu yeni 4 bölgeyi de alalım, yavaş yavaş bitirelim videoyu. Yarın ikinci bölümünü çekerim. Ama videoya çok az olacak ama 2 like gelsin ya. Hiç kimse like atmıyor. İlk videomda gördüm zaten, güzel olmuş yazmış ya ama like abone yok. Kuzenim de aboneyim ama bana abone değil. Güzel yazmıştı. O bana yazmıştı. O şey hoşuma gitmişti. Ana bu ne le? Ben bunları da yıkabiliyorum. Oha, atom bombası patladı yahu. Bu video buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.